1407 yılının Ağustos'u, sıcak bir yaz günü. Sivrihisar Kadısı Celaleddin Emir Arif Bey'in bir muştu ile gözleri parladı. Zevcesi Nasreddin Hoca'nın torunu dünyaya nur topu gibi bir erkek evlat getirdi. O gün sanki Anadolu'nun ortasında Sivrihisar'da bir ay doğmuştu. Aslında filizlenen koca çınar Nasreddin Hoca'nın dallarıydı. Eşsiz ilmi, zekası ve adaletiyle İslam aleminin üzerine nur gibi kapladı. Evet, Sivrihisarlı Hızır Bey'di bu yüce alim. Osmanlı'da ulemanın Arap alimlerine çaresiz kaldığı, Fatih'in Anadolu'dan medet umduğu, Sivrihisar'a ulaklar yolladığı, yüce alimin huzuruna çağırdığı Nasreddin Hoca'nın torunu Hızır Bey. Pürü pak eyledi yüzünü sultanın, itibarını kurtardı ulemanın. Namı duyuldu kulaktan kulağa, Nasreddin Hoca'nın torunu Sivrihisarlı. Molla Yegane'den dersler aldı. Hocasının kızıyla dünya evine girdi. Sivrihisar'a kadı oldu. Ulu Cami'de 1500 eseri vardı. Selçukiye medresesini kurdu. Zekasıyla, bitmek bilmeyen çalışma azmiyle devrin İbn Sina'sı oldu. Evlatları Sinan Paşa, Yakup Paşa, Müftü Ahmet Paşa Sivrihisar'da doğdu. Hocası Molla Yegane ondaki engin ilmi gördü. Bursa'da Sultaniye Medresesi'ne tayin oldu. Oradan Edirne'ye. Ünü Anadolu'ya yayıldı. Molla Gürani'nin meclisinde yer aldı. İstanbul'un fethinde Fatih'in yanında bulundu. Henüz 52 yaşında 30 Mayıs 1453'te Peygamberimizin methiyelerine mazhar oldu. İstanbul'un ilk kadısı, şehri emini oldu. Dünyanın en güzel şehri İstanbul'a bir Sivrihisarlı'nın eli değdi. Bizler farkına varmalıyız ecdadın. Tarihimizi hatırlayıp ahde vefadır muradım.
Evet, selamun aleyküm. Şu anda görmüş olduğunuz gibi İstanbul'da Fatih Camisi'ne çok yakın Hızır Bey Kadı'nın mezarı kabri başındayız. Hızır Bey Kadı Sivrihisarlı Nasrettin Hoca'nın 6. kuşaktan torunu. Şurada görmüş olduğunuz gibi duvarında da Fatih devrinin büyük bilgini ve şairi, ünlü halk düşünürü Nasrettin Hoca'nın torunu Sivrihisar doğumlu Hızır Bey. Fatih'ten sonra ilk fetihten, yani İstanbul'un fethinden sonra ilk İstanbul Kadısı, İstanbul Efendisi, belediye reisi olarak buraya kitabenin açılımını yazmışlar.
Fetih'ten. İstanbul fethinden sonra. Evet.
Şimdi biz de Murat kardeşimle beraber kabrinde dilimizin döndüğü kadar Hızır Bey Çelebi'yi tekrar anlatmaya çalışacağız.
Evet. 1407 yılında Sivrihisar'da doğan Hızır Bey Kadı Çelebi ilk tahsilini babası Celaleddin Emir Arif Efendi'den almış.
Evet.
Ondan sonra Bursa'da Molla Yegan'dan ders almış. Molla Yegan Hazretleri bu zatın çok böyle müthiş bir zekada, müthiş bir böyle bir ecdadından tevarüs edip gelen böyle ilmi bir kuvvetini anlamış. Ona özel alaka ve ilgi göstermiş, onu özel yetiştirmiş. Bu zatı da aynı zamanda kızını vererek ne yapmış? Damadı yapmış.
Evet.
Sonra tabii orada dersini ikmal ettikten sonra, medrese eğitimlerini aldıktan sonra Sivrihisar meşhur o şeyler medreselerinde orada müderris olarak vazifesini yapmış, kadılık yapmış. 1440 yılında Ulu Camii'yi, Sivrihisar Ulu Camii'yi restore etmiş. Hatta o mihrap kısmını bizzat kendisi yeniden yapmış, yaptırmış. Cami 13. Yüzyıl olmakla birlikte mihrabı 15. yüzyıldan gelmektedir. Ondan sonra Kubbeli Mahallesi'ndeki Hızır Bey Mescidini yaptırmış.
Evet.
Hızır Bey Mescidi'nin haziresinde babasının ve kızının mezarları orada bulunmaktadır.
Orada metfun. Yalnız işte orası demin de anlattığımız gibi maalesef kimin olduğu belli değil.
Evet.
Oranın yetkililerden düzenlenmesini ve kimsesiz mezarı gibi değil de ecdadımızın şanına layık, yakışır bir şekilde ziyaretgahı açılıp oranın en azından tabelayla bir
Evet. Evet. Tanıtılması gerekir.
tabii yani bir ilgilenilmesini istiyoruz.
Evet.
Evet kardeşim.
Evet. Hızır Bey'in biz tabii böyle bütün hayat safhalarını anlatacak değiliz de onun en önemli böyle hayat safhalarını anlatalım.
Fatih'le buluşması, tanışması.
Sultan Fatih'le buluşması, tanışması, onu anlatalım.
Ondan sonra zaten hayatı değişiyor.
Ondan sonra zaten hayatı İstanbul'da geçiyor. Şimdi Sultan Fatih herhalde bu olay bazı tarihçiler işte ilk tahta çıktığında veya ikinci çıktığında gibi böyle bir itilaf da var da neticede şu: Edirne'ye bir Arap alimi gelir. Edirne'ye gelene kadar bütün ondan sonra Osmanlı'daki ulemaları münazaralarda ilzam eder. Onun karşısında hiçbir alim çıkıp duramaz. Sultan Fatih de bu duruma üzülür. Der ki Devleti Âle-i Osmaniye'de bu Arap alimine karşı çıkacak, bunu susturacak.
Nasreddin Hoca, Yunus Emre, Aziz Mahmud Hüdayi, cihana nam salmış her biri. Şeyh Baba Yusuf, Hamdi Baba, Sinan Paşa, Seyit Mahmud Süzani, Seyit Nurettin, Karaca Sultan Ahmet, Şeyh Osman Afif Efendi ve daha niceleri. Silkelen, silkelen kendine gel ey Sivrihisar. Uyan gafletten, sahip çık ecdadına. Sahabe-i kiramın gölgesinde yatan çok şehitlerin var.